Merhabalar. Bugün bir seher vakti bahçeden sesleniyorum. Kahvaltı için bir şeyler toplamaya geldim. Daha çok erken. Minik domatesler. Burada yeşil turşuluk domates toplayacağız. Bunlar da taze cevizler. Toplanıp dış kabukları ayıklanıp kuruması için bahçeye bırakıldı. Hatmi çiçeği. Dalında kuruyan kırmızı cin biberler. Patlıcan. Patlıcanın yanında fesleğen. İkisi birbirine çok yakışır. Kahvaltıda fesleğen tüketir misiniz? Biz çok severiz. Fesleğen toplamanın da özelliği vardır. Bu şekilde dibinden koparmazsınız. Şu iki tane vermiş, bu çiçek açtırmamak gerekiyor. Tohum yapmayacaksanız ortasındakini alıyoruz. Bu yanlardan tekrar büyüyorlar. Mesela bunu da koparmak için burayı seçiyoruz.
Kaç tane de yeşil biber alalım. Acur. Artık bağ bozumu gibi bunların da son zamanları. Seni kahvaltı için seçtim. Bunlar bamyalar. Annemin bahçesinden bamyalar dediğim videolarımın bamya ağaçları. Yapraklarını döktüklerine bakmayın. Hala üstlerinde toplanacak çok güzel bamyaları var. Hiç çiğ bamya yediniz mi? Ben çok severim. Çok da sağlıklı. Güneş görmeden toplanması gerekiyor bamyaların. Güneşi gördükten sonra kendilerini korumaya mı alıyorlar, ne yapıyorlarsa kaşındırıyorlar. Ama güneş doğmadan seher vakti öyle bir özellikleri olmuyor. Şu anda da sabah çok erken.
Sadece kuşların, tavukların ve işe giden köylülerin araba sesleri, duyduğumuz araba sesleri. Şehir değil burası. Fasulye çiçeği. Artık son zamanları. Belki fasulye olacak, belki olamayacak. Burada bir tane olmuş olan var. Sepet dolduran fasulye diyoruz bunlara. Akşamdan bakıyorsun dört parmak. Sabah geliyorsun bu kadar uzamış. Bir tutamından bir tencere yemek olur. Çok bereketli bir fasulye. Tabii ki şimdi ben kahvaltıya fasulye toplamayacağım. Sadece göstermek için çektim. Börülceler, biz kara börülce diyoruz bunlara. Yan tarafları böyle böğrü kara olan fasulyeler var ya, onlardan. Çok mutlu görünüyorlar. Çiçekleri hala çok çiçek var maşallah başında. Bu güzelliklerle hoşça kalın demek istiyorum. Herkese güzel bir gün olsun.